Sizi, sizi bekliyorum
Hiç önemli değil. Bizim için de çok değerli bir insandı. Ee, canım bu son günlerdeki gelişmeleri de sormak istiyorum.
Allah razı olsun.
Bu aile arasında yaşanan şeyler.
Onları hiç girmeyelim. Bugün sadece dua edelim lütfen. Lütfen bugün sadece dua edelim. Başka bir şey konuşmaya hiç gerek yok.
Bugün iki tane ayrı mevlid
Evet.
Tamam lütfen.
olması da çok konuşuldu. Neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Olsun, her yerde dua okunsun. Her yerde okunsun babama.
Hiç kadın şey yapamam.
Tamam.
Tamam.
Peki, teşekkürler.
Lütfen dikkat edin.
Dikkat edin.
Çok teşekkür ederim.
Şuradan geçiyoruz. Müsaade edin.
Efendim tekrardan başımız sağ olsun.
Tekrardan başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Bugün kırkıncı gün. Çok değerli sanatçıyı size babanızı kaybettiniz.
Evet, Allah razı olsun. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Söyleyecek bir şey yok, üzgünüz yani.
Son sizi de açıklama yapmak durumunda bıraktılar. Son gelişmeler hakkında neler söyleyeceksiniz? Aile ikiye bölünmüş durumda. Bugün fark
Ya üzülüyoruz, üzülüyoruz.
Dikkat edin arkanıza.
Üzülüyoruz. Üzülüyoruz yani.
bu iddia edilen paylaşımlar var. Onlarla ilgili bir şey söyleyeceksiniz.
Ya şimdi bir şey söyleyeyim.
Dikkat edin.
Mahkeme süreci devam ediyor.
Timur abi şurada çıkar. Timur abi ayakkabıları orada çıkaralım. Çıkar abi. Çıkar çıkar. Ne olur birazdan görüşürüz. Lütfen.
Şey geldi mi? Heyecanlı geldi mi? Heyecanlı. Geldi değil mi? Evet, evet. Yeni mi geldi? Yok, bir saat geldi. Yeni başladı değil mi? Tamam, yetişir orada.
Kenar böyle. Yağmur yağmayan bir kenarda.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Lütfen ama.
Koridor, koridor.
Aynen.
Sen buraya gel. Yanlış yerde duruyorsun değil mi?
Ve senin kamera kaldı.
Bu, bu. Tam eğilirsin, buradan çıkıyorsun. Araç arkada.
Abi lütfen ağır.
Bunları çeksenize.
Apucum kayda gir.
Necla Nazır ve Tuğçe Tayfur dualarını ettikten sonra camiden çıkmaya çalışıyorlar.
O kulaklığı aç beni duy bak, kulaklığın sesi var ya, onu aç beni duy.
Ama Ferdi Tayfur'un sevenleri arbedeye çekiyor şu anda.
Evet, bildiğiniz burada arbede çıkıyor.
Sait abi dur Allah
Gazeteciler eziliyor.
Abi sen yokken biz vardık.
Apacım kaldırma.
Gir gir gir. Geldi geldi.
Ben heyecan hazır geldi. Geldi geldi. Be beyaz başörtü heyecanı hazır. Oğlum arbede çıkıyor lan resmen.
Böyle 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 böyle.
Burada Erman.
Abi bir müsaade.
Beyler bu ne Allah aşkına, ne oluyor lan? Abi ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Ya çocuk ezilecek beyler.
Mevlid çıkışı arbede oldu.
Aman abi. Arkadaşlar itmeyin arkadaşlar.
Bırak annemi. Bırak tamam.
Necla Hanım.
Efe ben de anne.
Damadınızın önceden Ferdi Bey'in vardı.
Ya sakin olalım.
Ya.
Efe orada annem orada gel. Ya bir dakika abla şöyle ya.
Yavaş yavaş.
Ya bak bir şey yapacak işte.
Bir Şirin Hanım'ı alalım. Hı hı. Sessiz olalım. Şirin Hanım Allah kabul etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Neler söylemek istersiniz?
Çok sağ olun.
Ferdi Bey'in kırkı bugün.
Evet, duamızı yaptık ailece.
Çok da kalabalık.
Sağ olsun hayranları da biraz e, yalnız bırakmadılar.
Hı hı.
Çok teşekkürler gelen için. Dualarınızı esirgemeyin.
Aynı zamanda Eyüp Sultan'da da Şirin Hanım aynı zamanda Eyüp Sultan'da da yine bir mevlid okunuyor.
Evet. Ne güzel yani her yerde okunması, ne kadar e, ulu bir insanmış ki İstanbul'da iki mevlüt olmuş. Kimseye de e, şey olmaz yani.
Son yaşanan olaylar hakkında.
Adana'da ve Marmaris'te de. Ama Şirin Hanım siz konuşmazsanız en büyük gündem de sizsiniz aslında. Ferdi Bey'in e, mirasını dağıtımında en büyük rol siz oynamışsınız. Miras dağıtımında en büyük rolü sizin oynadığınız söyleniyor. Siz de hiç konuşmadınız bu konu hakkında ama Şirin Hanım. Hani bir açıklama yapsanız aslında en azından son bulacak.
Cenazede bile gerildiniz çünkü. Şirin Hanım, siz konuşmadığınız sürece sürekli size sorulacak. En azından bir açıklama yapsanız bize. Pardon. Konuşmayacak mısınız bu konuyla alakalı? En azından bunu açığa kavuşturalım Şirin Hanım. Hani mirasla alakalı çünkü çok şey konuşuluyor. Tuğçe Hanım size mezarlıkta bile hani bazı hakaretlerde bulunmuştu. Bir yorum yapmadığınız takdirde her görülen yerde sorulacak bu soru.
Arkadaşlar lütfen gerçekten.
Ya en azından hayır, bu konuyla alakalı bu kadar şiddetli bir kavga niçin oldu? Şirin Hanım, teşekkür ederiz.
Arabaya söyle. Aç arabayı.
Ya bir dur itme sen de be arkadaşım.
Geç arabayı. Geç.
Sen ne itiyorsun bizi ya?
Dur bir dakika.
Sen bizi ne itiyorsun?
Gitme bir dakika.
Sen bizi ne itiyorsun ya? İkide bir yere düşüyorsun, farkında mısın sen ya?
Arkadaş lütfen. Tamam lütfen.
Öyle.
Kapıyı kapat abi. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat. Alacağım anne alacağım. Kapıyı kapatın lütfen.
Necla Hanım vasiyet hakkı.
Sen şey ya. Bir müsaade edin ya.
Necla Hanım, Allah kabul etsin, başınız sağ olsun.
Tamam beyler tamam.
Bir bakkala girecek ya, bir bakkala girecek ya. Bir bakkala girecek olur mu?
Kapı kilitledi.
Yok.
Pardon abla. Apo gel bu tarafa.
Necla Hanım, şu e, camı açıp da bir iki kelime, iki kelime.
Millet yağmurda, yağışta gelmiş. Karda, buzda.
Ayıptır ya.
Ömer geri gel Ömer.
Dur şimdi ben onu alacağım.
Dur dur. Sakin ol. Orada bir şey yapıyorlar. Erkan duyuyor musun beni?
Abilerim bir müsaade eder misin?
Nereye nereye? Nereye dönsün?
Bir saniye. Bir saniye.
Aç kolu bak.
Koridoru açın. Açın.
Aç
Bir saniye. Lütfen. Bakın lütfen.
Ben onu alacağım.
Ya açar mısınız burayı?
Sen de çekilmeyin bir ya.
Bir dakika. Abi sen de bir kenara çekil ki.
Beyler sakin.
Ya korumu aç diyorlar. Doğru söylüyorlar.
Tamam sakin ol.
Bana bak. Şu kadrajdan bir çıksana kardeşim. Sen bir çık.
Ne yapacağım? Adama Görmüyor musunuz?
Ya bir dur.
Dursana basın
Bir dakika bu nerede? Bunu şu nerede o koruma? Bunu şey yapın. Sen bir dakika bekle. Bak lağma bak siz işimizi zorlatıyorsunuz ama ya.
Geleceğim bekle bir çık artık.
Ama ne olur yağmur altında kaldık. Biz her gün duaya devam edelim babaya, oldu mu? Allah razı olsun.
Kardeşim biz de
İki yerde, iki yerde mevlüt okundu ama.
Her yerde Her yerde.
Her yerde. Bir kırgınlık var mı? Kırgınlık var mı efendim?
Bütün illerde.
Sen de çıkarsın
En son, efendim, en son eşinizin Ferdi Bey'e bir yansım vardı. Biber yansımı vardı.
Müsaade edelim.
Dua günü.
Arkadaşlar müsaade lütfen.
Beyler arkaya dikkat edin.
Koridor aç.
Evet, Tuğçe Tayfur. Şu anda araca bindi. Kızı Tuğçe Tayfur.
Ben de buradayım Ahmet abi.
Sen de burada mısın?
Hayır, gelemem. Muhammed Bey. Muhammed Bey. İki kelime ödesin.
Kardeş görüşürüz. Tamam.
Biz de yağmurda
Allah'a emanet olun.
Bak yağmurda.
Biz de yağmurda soğukta
Ama yağmurda Tuğçe Hanım. İki kelime. İki kelime.
İki kelime Tuğçe Hanım.
İki Bey yağmurda. Allah razı olsun. Nurlarda yaptı. Onun dışında söyleyecek hiçbir şey duyamadık Necla Hanım.
Bir yansım.
Hiçbir şekilde biz
Damadınız en son Ferdi Bey hakkında bir yansım yapmıştı.
hiçbir şekilde konuşmuyoruz kardeşim. Bizim için bitti.
Peki efendim.
Basınla her şey bitti. Mevlütleri neden ayırdınız? Allah razı olsun. Sağ olun.
Karşı, karşı tarafla, efendim, karşı tarafla konuştunuz mu peki efendim?
Mevlütlerde neden mevlütler ayrıldı? Allah kabul etsin. Allah kabul Çok teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin sağlığınız.
Necla Hanım sağlığınız nasıl?
Teşekkürler, çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Gel gel. Ali abi burayı
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Haklarınızı helal edin.
Abla kap.
Haklarınızı helal edin. Kapıyı kapatın.
Sen ne yapıyorsun ya? Ben bir şey yapmıyorum. Bak elinle.
Arkadan yırtıyorlar. Arkadan yırtıyorlar.